Şimdi devlet elinizde. Elinizdeki devlet olma iradesini Öcalan lehine kullandınız. Meclise gel diye davet ettiğiniz, kurucu önder diye teşekkür ettiğiniz adam alçak, Türk Devleti'nin kırk bir yıldır düşmanı, evlatlarımızın kırk bir yıllık katili. Alan açıyorsunuz. Siyaset yapıyorsunuz. Alan açıyorsunuz. Açtığınız alanı bu bölücüler şöyle dolduruyorlar. Korucularla ilgili ileri geri konuşuyorlar. Korucularla ilgili diyorlar ki ellerindeki silahı alın, ellerine birer tane mal değneği verin, mal davar işi yapsınlar. kırk bir yıldır devletiniz bayrağınız için kan döktüler, kanları döküldü. Onlara böyle diyorlar Sayın Cumhurbaşkanı. Ben şimdi cevap verdim onlara. P K K'ya karşı korucularımız zaten mal davar işi yapıyorlar. Ellerindeki silahları sizin gibi malı davarı gütmek için kullanıyorlar.